2 tamam. L vidası ise 1 2 3 3 defa 1 2 3 yine aynı şekilde bıraktık. Şimdi arkadaşlar her motorun ayarı ayrı oldu. H vidasını 180 derece 3 tur açtık. L vidasını ise 180 derece 2 tur açtık. Bundan devrini ise max devrini ise 11.700 civarı bıraktık. 11.500 11.700 civarı. Şimdi bu motor biraz bekleyecek. Ondan sonra çalıştırmaya deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi motor deneyelim. Jikle falan açıyorum. Belki 15 belki 20 dakika olmuştur. Bir sonra ise yarım saati bulacak durması. Evet arkadaşlar, şimdi yarım saati geçmiştir. Yemek yedik. Çay içiyoruz. Sizlere de afiyet olsun. Şimdi deneyelim. Jikle çekmeyeceğiz. Jikle'den istop ettik. Şimdi çalışıp bakalım. Böylece motorlu testere arızası ne vardık? Önemli bir arıza. Bakın iğne değişmesine karbüratör değişmesi sorun giderilmemiş. Bundan dert atmışlar ki stop ediyor, bırakıyoruz. Sonra motor bir daha çalışmıyor diyorlar. Bujiyi temizliyoruz, kuruluyor, çalışıyor diyorlar. İşte en önemli nokta neydi? Karbüratör iğnesi. Stop ettiğinde benzini silindire veriyor. Silindire verince bujiyi ıslatıyor. Ateşleme olmuyor ve motor çalışmıyor. Her neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.